Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi üç Kasım'da ülkemizi bekleyen Balkan kökenli sistemin bu videoda sizlere detaylarını aktarmak istiyorum. Video kısa ve öz olacak. İlk etapta yağışlarımızı, sonraki etapta ise soğuk hava dalgasının sıcaklık ve yine yağış bakımından detaylı kısa özetini izleyeceksiniz. İyi seyirler. Şu anda hava sıcaklığı ülkemizde normaller civarında, kıyılarda on beş on yedi derece bandında seyrederken iç kesimlerde bazen tek haneli değerlere inen istasyonlarımız var. Fakat hala bir kış havası mevcut değil. Yani kış mevsimine girmedik. Tam olarak sonbaharın yaşandığı bir sıcaklık dizilimiyle günlerimize devam ediyoruz. Bugün Antalya Mersin hattında şiddetli bir yağış vardı. Bu yağışlar yarından, yani şöyle baktım köşeye tarihten on sekiz Kasım itibariyle bütün Doğu Anadolu'ya yayılacaktır. Erzincan, Sivas, Elazığ, Erzurum, Kars, Van bu hatta şehir yükseklerinde kar, merkezlerinde karla karışık yağmur bekliyorum. Sıcaklığımız düşük. Keza yine Orta ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde de yarın, yani haftanın ilk günü yağışlarımız olacaktır. Akabinde salı gününe geldiğimizde Orta ve Doğu Karadeniz'e yayılan yağışlardan sonra tamamen ülkedeki sistem terk edecek bizi. Alçak basınç etkisini yitirecek. Ege ve Akdeniz'den dolaşıp bizim ülkemizi etkileyen bu alçak basıncın oluşturduğu yağışlar kısmen biraz kuraklığa zaten ilaç oldu. Defaatle bunu söyledik. Modellerin tahmin ettiği gibi dizilimle karşı karşıya kaldık. Peki yirmi Kasım'dan sonra bizi ne bekliyor? Şöyle yirmi yirmi üç Kasım arasında bir molamız var. Akabinde Avrupa'ya inen devasa bir soğuk bloğundan sonra bu soğuk bloğunun Balkanlar aracılığıyla Marmara bölgesinde ülkemize giriş ihtimali epey yüksek. Bunun iki ayaklı bir soğuk hava dalgası olduğunu söylemek isterim. Birinci ayağı yirmi iki Kasım tarihinde, ikinci ayağı ise yirmi üç yirmi dört Kasım tarihinde. Bu birinci ayak, yani soğuk hava dalgasının ilk alçak basıncı hemen Romanya'dan kaçıyor. Yani bizim ülkemize giriş yapamıyor. Ufak soğukları getiriyor. Ancak ikinci dalgada yirmi üç Kasım'dan sonra alçak basınç Batı Karadeniz'den iç kesimlere doğru dalarak şiddetli bir soğuk hava dalgasını bize getirmekte. Şu an güncel modellere göre Avrupa'ya yerleşen yüksek basınç yok. Avrupa'da bir alçak basınç var. Afrika üzerinden dinamik yüksek basıncın İspanya civarına yayılması Balkan kökenli sistemin bize gelmesiyle paralel olarak alakalı olduğunun kanaatindeyim. Bu Marmara bölgesinde inen görüyorsunuz yeşillikler iç kesimlere sirayet ederek bütün iç kesimlerde kar yağışıyla sonuçlanabilir. Bakın henüz bu tarihlere bir hafta var. Dolayısıyla daha değişim devam edecektir. Ama bin beş yüz metre sıcaklığına baktığımızda eksi altı dereceler var. Yani kıyılarda karla karışık yağmur şiddetinde bir soğuk hava dalgası bize gelebilir. Şu anda ihtimal yüzde otuz civarında. Yani bu saatten sonra sizlere yayınlayacağım videolarda Bu soğuk hava dalgasının incelediğimiz, takip ettiğimiz zamanlar ve periyotları haritalar olarak sizlere vermek istiyorum. Yani nur topu gibi bir soğuk hava dalgası ihtimali doğduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu soğuk hava atağını bir kenara koyalım. Ayrıca şiddetli lodos yirmi bir yirmi iki Kasım tarihlerinde Ege ve Marmara'yı çok şiddetli etkileyebilir. yüz yüz on kilometre bölü saate çıkan rüzgar hamleleri olabilir. Akabinde yirmi dört Kasım'da yine modelden gösterdiğim gibi giren soğuk hava dalgası bu bölgedeki sıcaklığı aniden düşürerek karayel rüzgarını devreye sokabilir. Başlığımıza uygun bir dizilim. Önce lodos, sonra kar. Ama bu kar durumu hala belirsiz. Yani bu videodan aa İstanbul'a kar yağacak veya Batı Karadeniz kıyılarına kar yağışı düşecek gibi bir sonuç çıkarmayın. Şu an modellerde yani en ufak oynamada bile kar da yağabilir, yağmur da yağabilir. Çok ince bir çizgide çünkü daha Kasım ayındayız biliyorsunuz. Dolayısıyla bu soğuk hava dalgasının takibe değer bir soğuk hava dalgası olduğunu aktarabilirim. Balkan kökenli olduğunu unutmayın. Kutuplardan gelmiyor. Avrupa'ya yayılan alçak basınç bize gelmiş. Komşuda pişen bize de düşer. Sıcaklıklarımız böyle gelirse İstanbul'da beş, dört, üç, iki dereceye kadar azalabilir. Ankara'da, Kayseri'de, Kırklareli'nde kar yağışı ihtimalimiz ortada. Ancak tekrar söylüyorum, bunun gerçekleşme ihtimali henüz yüzde elliden fazla değil. Yani en ufak bir oynamada kuzeyde kalabilir. Alçak basınç Ukrayna'dan şöyle bir anda sıyrılırsa, Batı Karadeniz'de derinleşmeden gelirse bu soğuk hava dalgasını kaçırırız. Şu anda takip ediyoruz. Bakalım durum ne gösterecek. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.